Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçen videoda size CapCut'tan bahsetmiştim ve Premiere Pro'yu sildiğimi söylemiştim. Çünkü CapCut benim için çok hızlı bir uygulama. Bugün CapCut'ın eğitim serisine başlayacağız. Max on video olur diye düşünüyorum. Size CapCut tanıyacağım ve en temelden ileri düzeye kadar, orta düzeye kadar siz herhangi bir videoyu bilgisayardan çok kolayca editleyebileceksiniz ve bunu çok hızlı bir zamanda yapabileceksiniz. Öncelikle CapCut'ın nasıl indirildiğine bakalım. Arkadaşlar tarayıcımıza geliyoruz ve yazacağız ki CapCut. Zaten CapCut'ın kendi sitesi var. CapCut nokta com'a giriyoruz. Girdikten sonra karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Ekran çıktıktan sonra bakın direkt dedi ki herkesin dilediği yerde dilediği içeriği üretmesi için ücretsiz, hepsi bir arada video düzenleyici. Kaydol dedi. Hiç kaydolmanıza gerek yok. Ben hiç kaydolmadım açıkçası. Direkt Windows için indir diyorsunuz. Windows için indir dedikten sonra mesela karşınıza şöyle bir exe dosyası geliyor. Kaydete basıp indirin. Ben sizin için indirdim zaten kısa. İndirdikten sonra exe dosyasını çalıştırsanız zaten otomatik next deyip kurarsınız. Onda sıkıntı yok. CapCut'ı kurduktan sonra karşınıza şöyle bir uygulama gelecek. Şu uygulamayı, yani tabii ki sizde şunlar olmayacak. Bunlar benim editlediğim videolar olduğu için böyle. Siz burada dil desteği İngilizce olabilir. Şuradan değiştirebilirsiniz. Mesela ayarlara girersiniz. Şuralardan mesela bazı ayarları yaparsınız. Kaydetme yerlerini yaparsınız. Düzenleme çerçeve hızı bu otuz F P S'ti. Mesela ben altmış yaptım. Performansı yaparsınız. Burada bazı özellikleri kullanır. İzleme çubuğu mesela bunları arttırabilirsiniz. Bunlar size bağlı olan şeyler. Dili de gelip buradan mesela Türkçe, İngilizce kullanabilirsiniz. Ben Türkçe kullanıyorum açıkçası. Peki bunu yaptıktan sonra yeni bir proje nasıl oluşturacaksınız? Direkt zaten burada yazıyor. Yeni projeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşınızda CapCut var. İndirmesi aslında bu kadar da basit. Kurulması bu kadar basit. Şimdi Premiere Pro gibi saatlerce böyle bir sürü yer kaplıyor. Premiere Pro gerçekten çok güzel bir uygulama. Kötü değil ama en azından bizim işlerimizi yürütecek seviyede CapCut işimizi görüyor. Bu şekilde indiriyorsunuz arkadaşlar. Birinci videomuz böyle olsun. O zaman ikinci dersimize geçelim. Kısa kısa hepsinden sırayla bahsedelim.